Merhaba arkadaşlar, Psikoröportaj'a hoş geldiniz. Ben psikolog Nehir Erdoğan, kameraman arkadaşım Hamide Aslan, psikolojik danışman aynı zamanda kendisi. Bugün Samsun halkına hayattaki amacınız nedir diye sorduk. Gelin birlikte cevaplara bakalım.
Başarmak.
Neyi başarmak?
Hayatta kalmayı başarmak.
Peki bu amacı gerçekleştirmek için bugün ne yaptınız?
Çalıştım.
Hayattaki amacınız nedir?
Şu anda anne olmak. Başka bir amacım yok. <laughs> Sağlıkla doğumumu yapıp çocuğumu kucağıma almak.
Bugün bu amacınızı daha iyi gerçekleştirebilmek için neler yaptınız?
Çocuğun geleceğine dair işte ön hazırlıklarını yapıyorum şu an. Onunla ilgili plan ve projelerim.
Ana başta tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat bir olsa da anaya muhtaç imiş.
Hayattaki amacınız nedir?
Hayatımı amacımız çalışıyorum. Para kazanmak için, benim ailem bakmak için. Öyle benim amacım bu zaten.
Peki bu amacı gerçekleştirmek için bugün ne yaptınız?
Bugün ne yapacağım? Ya ne yapayım? Şimdi yapacak bir şey yok. Ben şimdi benim işim bu. Geldim tezgahımı açtım. Bekliyorum. Allah ne verirse öyle veriyorum. Yani her gün ne verirse öyle veriyorum. Öyle bir bekliyorum. Başka bir şey yok.
Hayattaki amacınız nedir?
Yaşamak.
Peki bu amacınız için bugün ne yaptınız?
<laughs> Aynen, nefes aldık.
Hayattaki amacınız nedir?
Hayattaki amacım belli parçalara bölünmüş şekilde. Şu an işimi kurmak en önemlisi benim için. Bir de okulu bitirebilmek. Şu anki hayat amacım bu. Bunlar bittikten sonra farklı amaçlar doğar mı? Tabii ki de doğar.
Bu amaca ulaşmak için bugün bir şey yaptınız mı?
Amazon üzerinden satış için hazırlanıyoruz. Bunun için eğitimlerimiz var. Aynı zamanda da üniversite okuyorum. Ve şu an final haftası olduğu için sınavlara çalışıyoruz. Bugün de bunların üzerinde bir çalışma yaptık.
Hayattaki amacınız nedir?
Yaşamak.
Peki bu amacınız için bugün ne yaptınız?
Hiçbir şey.
Hayattaki amacınız nedir mesela?
Hayattaki amacımız ne olsun? Ha böyle sürünüp gidiyoruz işte de. Bu koronadan dolayı ne amacımız kaldı ki? Artık tek düşüncemiz nasıl geçiniriz?
Peki bu amacınızı gerçekleştirmek için bugün ne yaptınız?
Her zamanki gibi işimizi bekliyoruz. Her zaman bir adım öne gitmeye çalışıyoruz ama engel büyüyor.
Evet.
Engel büyümese, aynı yerde kalsa biz bir adım atlasak karşı tarafa tamam diyeceğiz.
Hayattaki hedefiniz nedir?
Hiçbir şeyimiz yok hayatta hedefimiz.
Hayattaki amacın nedir?
<laughs> Şimdi onu konuşuyorduk.
Şimdi onu konuşuyorduk. Temel atıyoruz. Abi oradan bir kup altın çıksa diyorduk.
Bu amacın için bugün ne yaptın?
İşimizin başındayız. Yani Amacımız için işimizi yürütmenin peşindeyiz.
Sağlıklı, huzurlu, ailemle güzel geçinebilmek için çalışıyoruz. En büyük amacımız da çocuklarımıza güzel bir gelecek hazırlamak.
Bugün bu amacınıza ulaşmak için neler yaptınız?
Çalıştım, çalıştım, çalıştım. Daha da çalışıyorum, gece gündüz çalışıyorum. Çalışıyorum. Ama Allah'ın izniyle çok kısa zamanda da istediğim amacıma ulaşacağım.
Hayattaki amacınız nedir?
Hayattan çok amacımız var ama olmuyor. Öncelikle evlenmek tabii ki de. Yani benim tam acı noktama geldiniz. Çok doluyum. <laughs>
Peki bu amaçlara ulaşabilmek için ne yaparsınız?
Şöyle söyleyeyim. İşsizlik olduğu sürece kimse mutlu değildir. Ve işsizlikte gördüğünüz gibi benim hayatımdaki insanların da aynı şekilde iş yok. İş olmadığı sürece kimse mutlu değil. Plan da yapamıyor, hayal de kuramıyor. Hayal bile şuna bakıyor, yani paraya bakıyor. Öyle söyleyeyim.
Hayattaki amacınız nedir?
Amacım bu çarşımız kadın el emeği pazarı. Burada 100 kişiyiz. Bunları hem satışını yapıyoruz hem de hayata katıyoruz insanları, ev hanımları. Ev hanımlarının da yaptıkları şeyleri tanıtabilmek.
Bu amacınızı gerçekleştirmek için bugün ne yaptınız?
Bugün erkenden uyandım. Güzel bir kahvaltı yaptım. Ve çarşı 1919'u açtım. Yani çalışmak.
Hayattaki amacınız nedir?
Hayattaki amacım bir insan olarak insana yaraşır şekilde yaşamak, insana yaraşır şekilde herkesin razı olacağı şekilde bu dünyadan ayrılmak.
Amacınız için bugün ne yaptınız?
Ben sizinle röportaj yapıyorum. Bir insan olarak sizin için faydalı olmak istedim ben ve bunun için bu röportajı yapıyorum. Benim bu röportajdan bir beklentim yok mesela. Bir insanın nasıl olduğunu soruyorsun. Bir adam nasıldır dediğinizde bak, hiç düşünmeden iyi adamdır diyorsa birisi ve çoğunluk o adam iyi adamdır. Eğer düşünüyorlarsa söylenmeyecek şeyler vardır. Benim için de hiç düşünmeden çok iyidir desinler ama bu bir rol değil tabii. Cenazemiz olduğu zaman da herkes içtenlikle iyi bilirdik desin, düşünmesinler.